Selamlar arkadaşlar, bir şey birlikte TF oynayacağım abi, TF ama AP değil AD oynayacağız abi. Ürünler bu şekilde. Yeni sezonda TF çok değişti artık, Rod of Ages gitti abi. Yani TF oynama şekilleri bayağı bir değişti. Rod of yerine mesela Hextech falan alıyorsunuz böyle uçan kemer. O da nerf yedi. Şimdi AD TF daha revanşta yani ATF oynanıyor bayağı. Muramanlı build'i var, işte Nashor'lu, işte mahvolmuş kan kılıçlı build'i var. Yani çeşit çeşit build'i var şu anda. Her türlü build'i mevcuttur yani. Bir tanesini deneyeceğim ben şimdi. Zaten bakarsınız güce, ona göre siz de denersiniz diye düşünüyorum. Video başlarken de güzel kardeşlerim, abi şu telefonlardan beğeni tuşuna basarsanız zor değil. Ucundan böyle pıçık yapacaksınız, hemen beğeni gidecek pıçıktan. Bilgisayardakiler de bir aşağı kaydırıp indirirse tırtıktan oradan beğeni tuşuna basarsa sevinirim. Karşımızda Ezreal var. Ezreal pek kesmemiz mümkün değil. Adamın ne yaparsın yapayım. Atıp kaçacak, üstüne koşarsam zaten bayağı sıkıntı çıkartacak bize. AD oynadığım için çok fazla AP hasarımız yok. O yüzden dikkat edeceğiz.
Şapkama dokunanı yakarım.
Şöyle biraz şu farmları kaçırmadan oynayabilirsek burayı çok iyi olabilir. Güzel. Bir canı falan var adamın ya.
Bir kart seç.
Exhaust'u mu oynuyor? Exhaust oynuyormuş. Ezreal takasa girip cidden oradan vurdun beni ya. Vallahi vurmuş çocuk. Bizi keser. Yani pek takasa girmiyoruz. Erken oyunda çok takasa girmiyoruz arkadaşlar. Yani çok bir trade'imiz, takasımız yok. Oyun uzadıkça takasa gireceğiz. Bir de Doran kılıcı olduğu için çok takaslamayalım. Bu ne? Öldü mü? Herhalde hadi. Burası win. Ya W mu maxlasak Q mu ya?
Asla blöf yapmam.
Q mu W mu? İkisi de olabilir. Gank alacak mıyız? Alırız. Shaco var. W maxlayalım. Yani dileneceksem hani çok kötü bir lane ise Q maxlamak iyi de şu an takas istiyoruz gibi ya. Botu yok. Ignite'ımız var. Ama bitkinliği var onun.
Ben
Bunlar niye öldü? Bunlar niye öldü? Ölmüşler. TF'nin bir de Lethal Tempo build'i var buna. Çok değişik. Acaba acaba build'ler var ya, kafa yersiniz. Değişik değişik build'ler var yani çıldırsınız. Romanlı build'ler falan da iş yapıyor.
Bahsi artıralım.
Ya W Max'tan bir şu.
Ağır olun.
Baksana direkt anında yani kontrolüyor beni. Ama güzel, W Max'larsam stun süresi uzayacağı için rahat yakalayıp kesebileceğiz. Rakip katledildi. Kaç lan? Ward varmış adam. Lane'de farmda iyi durumdayız. Bizim farmımız güzel. Onun da farmı güzel. Şimdi ben base attığım için şu an takasa girebilirim arkadaşlar. O base atmadı. Şu an itemde öndeyim. Ama yani doşladım onu be. League of Legends kardeşim. Ama takas istemiyor değil mi? Aynen istemiyor.
Ya hiç.
W'lan pasifi. Bak ya adam milyona vuracağım bize vuruyor.
Tamam. Koydu exhaust'u kafamıza. Vallahi vura vura kesti. <laughs> Ya çok güçlüsün ama Ezreal ya. Bir sıfır manası var ama W falan vurup kesti exhaust olarak. Aslında flash erken alsam ölmezdim büyük ihtimalle. Ay, ay, ay. Ulan TF güçlü char da early game'de bok gibi char ya. TF'nin early'si bir tık sıkıntı arkadaşlar. Vurmuyor yani. Hani bak Ezreal mesela devam edip beni kesebiliyor. Ben devam edince kesemiyorum kimseyi. Çünkü yeterli hasarım çıkmıyor. Ama %40 %50 canı kesebiliyorum yani. Hani skill damage'im yetiyor. Bu tabi ulti atalım.
Bir yerde çok.
Buram kırmızı ürün mü girmiş lan harbi? Aa ama kill'i ben alacaktım ya. Oğlum, onu da kesebilir miyiz? Bu abi. Bir tane daha, tamam güzel. Tamam bakın TF olayı bu. Lane'de bok gibi char. Affedersiniz yani. Bok çuvalı gibi öldük az önce adama. Ama bir ulti bastım abi 3 kill aldırdım. Bak şampiyona bakar mısın? Yani birebir de güçlü değil. Yani vurduğumuzu bayılıyor cidden. Hani yamulur. Hani bayılır. Öyle bir şey. Bayılan bir şampiyon. Ama ultiyi bastığınız zaman size oyun kazandırıyor şampiyon. Bir anda bot lane'in botu kazandı. Jungle'ım öne geçti. Ben öne geçtim. Bir anda bir ultiyle bir tuşla. Bu şampiyon olayı bu yani. Ultisi. Erken oyunda Ezreal'in teleportu bitkinlik almış. Dövdü bizi. Ama benim teleporta ihtiyacım yok. Ultimi atıyorum. Gidiyorum. Kill'leri aldırıyorum takıma. Geliyorum abi. Bir tek tabii geri düştük levelde. Baya öne geçti Ezreal ama sıkıntı değil bence. Yani çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bot lane'e verdiğim o kill bence işimize yarar. Tek atıyor mu ki? Atmıyor. O bayağı az vuruyorlar. Güzel. Bunu kesmemiz lazım. Çok önde duracak şimdi. Güçlü olduğu için. Safe oynuyor çocuk ya. Çok enteresan. Beni kesebilecek güçlü ama çok safe oynuyor. Flash yok diye galiba.
İşi oluruna bırak.
Okay. Saldırı, tamam, saldırısı yok şu anda çocuğun. Gank diyemiyor. Çok temkinli oynuyor. Oynayışa baksana. Ta nerede oynuyor? Aa yo vardı. Görmüş. Bizim jungle gank mi atıyor lan? Bizimki gank atıyormuş. Gank, şu an gank atması zor ya çocuğa. Çok aşırı safe oynuyor. Ben ama darlıyorum şu anda farm olmasın diye. Darlayacağım darlayacağım. Ultim gelince farm lane iteceğim arkadaşlar. Gerçekten lane iteceğim. Darlayacağım lane iteceğim. Bota ulti atacağım sürekli. Bot lane'den ben bot lane'i kastırırsam oradan yürürüm acı.
Şapkama dokunanı yerim.
Bu saldırı niye bu kadar fazla peki? Ründen saldırısı mı girmiş bu manyak? Çok fazla arkadaşlar saldırısı. Bayağı fazla yani. Allah Allah, yükü de yok. Allah Allah, çara bak ya. Güçlü ya bu sezon Ezreal. Yok.
Allah için böyle bir oynayış var mı? Bir saatte safe oynadın. Bir saattir safe oynadı. Bir saattir bak. Bir saattir safe oynuyor. Geldi adam üstümüze E attı minyon varken.
Asla blöf yap.
Güçlüsün ama böyle oynama ya. Minyon yokken yap hareketi. Ben böyle zorlarken falan yapsaydı bayağı canım alırdı. Güzel, pot da yemedik. Vallahi tertemiz killimizi aldık. Bota ulti atabilir miyiz? Bakalım. Yok. Topu ulti atabilir miyiz? Atarız. Ama var.
Bir bakalım.
Gel bakalım buraya. Hop. Hop. Adam ölmeyecek mi cidden? Vallahi ölmeyecek sandım ha. Tamam, red buff lazım bana. Bu red buff işimize yarar. Yeni kapatabilecek miyiz? Yeni yetişebilirsek. Hadi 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 hadi. Güzel tamam. Ay alamadım. Tamam neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burayı iteceğim kanka. Burayı iteceğim. Mide git, mide git. Mide git, mide, mide git. Mide al. Top lane'i biz burada temizliyoruz. Adam farm kaybetsin diye. Buradan mide alabilir. Hem geri düşmez. Hem de midden de farm birikiyor. Bayağı farm alıp öne geçebilir. Güzel. Botumuz da dakika kaça geliyor? Dakika 9. Botumuz gelmiş zaten. Boşa mod çekelim. Ya da armor bot mu çeksek? Fazla alalım ya bence. Tamam.
Ansın ya.
Saldırı lazım bana şu anda. Bandari nereye gitse ölüyor çocuk. Bir de gitti ölüyor bu sefer de. Kaç. Kanka sen niye böyle dayak yiyorsun ya sürekli? Dari hep dövüyorlar ya çocuğu. Bir topta dövüyorlar bir midde. Ama topta flash attılar çocuğu dönmek için. Bir de topta itecek Dari'ye doğru. Sıkıntı olmaz bence.
Şansı işte.
Red buff'ım olduğu için arkadaşlar burayı biraz... Ama yani hiç yakışıyor mu sana Ezreal?
Şanslı.
Öl lan. Q's kaldım. Anneciğim. <laughs> Q's. Ha öldü. Tam güzel. Ama Q's kaldım ya. Kötü oynadım burayı. Da bittiğini unutuyorum bu çocuğun hep ya. Hep bitkinlik atıyor. Her bitkinlik atla ölüyorum abi. Saldırısı tek dediği için bitkinlikte kesiyor bizi. Bize bir armor botu lazım arkadaşlar buradan. Bu Ez'e karşı alacaksın şeyi. Zed'i. Böyle atlayıp kafasına vuracaksın böyle var ya. Uf, ne güzel öldürülür var ya. Eskisin ama herkes Zed oynamıyor işte yani. Böyle mid lane'de böyle AD şampiyonlar karşı Zed alın arkadaşlar. İzleyin yani. Ne kaldım. Oha. Bayağı iyi. Sana öldü. Tamam böyle kesmek lazım çocuğu. Shaco'nun bir el yardımı lazımmış bize yani. Shaco dokunmasa kesemedi çocuğu. Ben kazmak istiyorum ama. Topu kazalım. Ay kesti Darius güzel. Ölme kanka. Adamsın.
Güzel güzel güzel. Buradan bir gider mi ki? Şöyle bir. Acaba? Yok. Ha girdi orman. Tamam güzel. Şako kesti oradan. Çok güzel. Kapattık çocuğu. Çocuğu araya aldık abi. Bu arada bayağı mobilleştim ben. Niye işi açmadık saldırı güç şeysine? Çok mobilim ya. Ya mana sıkıntısı var çarda işte. Botumuz kazanmış. Bir ultiye bastım bot kazandı arkadaşlar. Bakar mısınız? Baba. Baba. Adam standdan çıkan öldü. Normalde TF'le bir itemle tek atamazsınız. Az önce bir itemle adam kestim rahatça. Yani Shaco gelmese büyük ihtimalle kesmiştim. Ama asist aldı çocuk. Asist. Çok rahat kill aldım. Çok rahat ya. Bura kesiyor. Şunu sayesinde oldu. Burada çok güçleniyoruz ya abi. O yüzden stunlayıp sürekli vurmam lazım. Sürekli vurmam lazım. Aha Master geldi yine. Tamam keseriz. Anneciğim. O ne yemeseydik iyiydi ya. O ne? Abi. Tek yedim. Bitkinlik attı bir de ya. Buram. Oğlum bunlar da iki tane bitkinlik var lan. Aba kuduzlar sizi. Bir armor botumuzu alalım. Koşamıyoruz çünkü. Kaçamadık. Arkadaşlar normalde aklın sona gitmek lazım. İkinci tamam ama karşı takımda şey yok. AP kasan yok. Ama gidebiliriz yine. <clears throat> Yani diyelim, ezber bu gibi olacak ama en azından doğru build'i görün diye çıkalım. Hasara bakın yani nasıl vuruyor diye. Fark ettiniz mi? Oyun çok hızlı açıldı abi. Dakika daha 14 oldu. Hemen hızlıca kuleleri alıp açtık oyunu. Fark ettiğimiz her yere pressure sağlıyoruz abi. Her yeri kazandırıyoruz abi. Her yere. Nereye gidersek orası kazanıyor. Lazım 1.43 bayağı iyi ya. Aklın sonu hasarını görün diye alıyorum şu anda. Aklın sonu şu anda almasak daha iyi olur. Gel buraya. Bakar mısınız? Standdan çıkana kadar öldü. Standdan çıkana kadar öldü. Yakalayamayacak mıyım lan bunu? Var mı ya? 404 koşuyorum. Allah Allah. Oha öldü çocuk. Öldü. Allah Allah. Abi iyi onu yakalamadım. Öldü. Bu da öldü. Lan oğlum killleri alamıyorum ben ama. Killleri alamıyorum. Yere alsaydım bari. Vurdum her şey ölüyor. Yani oyun başı ölüyoruz. Üçlü kuvvet alınca herkesi kesiyoruz. Ben burada anladığım tek şey benim üçlü kuvvet arkadaşlar. Üçlü kuvvet. Şu aptal eşya çok güçlü lan. Bu ne? Sandım herkes ölüyor. Dokundum herkes ölüyor arkadaşlar. Değil mi aklın sonu? Bitti. Bir aklın sonunu at bakalım. Sen attığım zaman adam kitle kontrolden çıkana kadar ben bunu fullüyorum şarjını ve bayağı vuruyor. Bunlar tabii şey yeterli tempo ne? Ölümcül tempo muydu? Ölümcül tempo olması lazım. Faker biraz daha farklı. Faker'ın build'i şu. Üçlü kuvvet ama ilk item tanrıça alıyor. Buradan mana veren bir türlü üçlü kuvvet mana veren ve aklın sonu build yapıyor. Ya da şöyle build var. Aklın sonunu aldınız. Karşıda çok tank varsa mahvolmuş. Kırılgan şampiyonlar varsa Nashor alıyorsunuz abi üçüncü eşya olarak.
Ben burada Nashor'a gideceğim. Çünkü rakip takımda tank diyebileceğim bir şey var. Gerim var. Çok da bir şey yok yani ve çok rahat da kesiyoruz. Mahvolmuşu tabi karşıda böyle tank varsa alabilirsiniz yani bayağı iş yapar. Mahvolmuş isterseniz tabi Nashor'dan sonra da alabilirsiniz saldırısı bakımından. Yani stunlayacağız adamı, kartı atacağız. Sürat çok sol dışında çok hızlı bir şekilde koşup keseceğiz adamı. Buraya yardım lazım galiba. Bizim çocuğu tokatlıyorlar çünkü. Geliyorum. Hadi bekle bekle bekle. Bir Q daha at, bir Q daha at. Q daha at hadi.
Bir
Oy! Hele bir dur. Zınk diye koydum çocuğa. Çok güzeldi. Ulti basıp kill alsam 600 gold vereceğim. Word olur mu? Peki. Olmaz değil mi?
hallederiz.
Aa, ama o tek değil orada. Yok yemedi.
Var ol ortak.
Adam kaçamadı. Çok güzel. Tertemiz. Bayağı iyi. Ama yine kill alamadık. Darius'a gitti killimiz. Biraz kill alsak hızlı çıkmak temiz güzel olacak. Lazım şu an 1.76. Çok güzel. Var mı ekmek bir şeyler burada? Masaj nerede?
Hiçbir yerde çok kalma.
Burada mı? Allah yok burada. Bundan nasıl vuruyoruz? Güzel, bu da iyi. Tamam, bir tanesini kestim, saldım direkt. Şunu keserseniz resetlenir. Bunu kesmeyeceğim. Yenisi çıkmasın. Ormanın çocuğu mahvedeceğim. Var var. Hop hop. Farmları alsaydık iyiydi ya. Farmları alsaydık iyiydi. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Nashor alırsam büyük ihtimalle bayağı hızlı tek atarım ya diye düşünüyorum.
Gözle kan.
Oo, açılıyor ya şey. Baba. Oo, şuna bak. At gibi koşuyorum. Ve vuruyorum seri seri. Hiçbir şey yapamıyorlar. Şak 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 kartlıyorum direkt. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi. Beğendim. Bu sezon oynarım Challenger'da. Çok zorlamak istemiyorum ya. Kafamda shutdown var. 600 gold vermek istemiyorum. Tamam, gidelim abi. Şimdi nasıl aktif kullanacağız? Q'la. Q pek hasar vurmuyor. Aa, ne oluyor orada? Keser ya çok orayı. Ama canım az ya. Zorlamayın.
İyi bir ev.
<laughs> 10 canım kaldı. 10 can. Ezin ultisi var mı acaba? Şurada bu ulti şey base atayım. Ezin ultisi varmış. Yani nereye gidiyor? Bizim base'e varmaz o ya. Aşağı düşüyor. Okey, yırttık. Yırtık yırtık yırtık. Aha, Blue'suna gidiyor. Dur bak, onu yakaladım ben. Sen benimsin oğlum. O blue buff var ya, gelecek bana.
Dağıt bakalım.
Ne mi terliyor? Ne oluyor ya? Oha, full AP olmuş.
Evet, sandan çıkana kadar öldü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben de ölüyordum ha. Yaşın yok değil mi lan? O ne? Gel gel. Gel gel gel. Gel bebişim gel gel. Öyle bir şey yok. Bu item iyiymiş ama ha. Direkt slow'u koydu üstüme, korktum. Gel.
Şansın yaver gidiyor.
Gel gel. Sen o sana çıkana ben seni 3 kere keserim. 3 kere keserim, öyle bir şey yok. Daha şey bitirmek değil mi? Aynen, item bitirmek. Allah tamam tamam tamam. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Nashor bitti. Şimdi mahvolmuş alacağım. Mahvolmuştan can çekeriz. Bayağı mobil oluruz. Armor botu zaten bayağı koruyor beni. Armor botu almasam 50 kere ölmüştüm bu arada arkadaşlar. Normal AP buna göre arkadaşlar çok zevkli. Emin olun, inanılmaz zevkli. Yani çok zevk alırsınız. Ben şu an acayip zevk alıyorum. Anlatılmaz yaşanan derler ya, aynen öyle yani. Ya bakar mısın? Şak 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 şak. Acayip zevkli yani. Bravo kankam, sen ne yapıyorsun orada? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Bile deriz.
<laughs> Gel buraya gel.
Şanslı.
Gel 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 gel. <laughs> Çok iyi ya. Kaç vurdum? Yazmadı. Niye yazmadı? 161 vurmuşum. Okey. 161 mi?
Hiç.
Yani çok da iyi değil gibi sanki ama saldırım bayağı fazla. 2.0 oldu. Şu an hareketlerimi yaparsam büyük ihtimalle rakip takım barona ya da bir yere giderse ben büyük ihtimalle oyunu bitiririm. Saldırım çok yüksek çünkü. Evet, bayağı da fazla vuruyor. Sadece oynayınca elim kolum uyuşuyor oğlum. Yaşlanmışız harbi ha. MOBA için biliyorsunuz 25-26 yaş emekli yaşı.
Ağır ol ortak.
Ay lan unuttuk Garen'in gerçek hasarını ha. Tek attı. Şu saldırının şeyini ayarlayayım şunu ya. Şuradan X yapayım da kayıtlarken zor oluyor. Elim uyuşuyor. Kayıtlayamadım. Zunk! Yapıştır kardeşim. Ezreal bizi kesiyordu oyun başı 3-11 olmuş çocuk. Oyun başı exhaust atıyor, bitkinlik atıp tek atıyordu bize. 3-11 oynuyor şimdi. Ne yapacak ki Ezreal'le yani? Güzel bitkinlik attın kesin de sonrası zor. Şunu da satalım. Aynen. Mis. 2.24 saldırı hızımız var. Yani full build sayılır mı? Yok. Şöyle şu itemle beraber saldırı hızımız 2.24'ü az bir şey geçebilir. Sonrasında alacağımız item yani koruyucu melek bence en sağlıklısı olabilir koruyucu melek. Yani koruyucu melek alabilirsiniz ya da bombardıman son eşya. Size kalmış. Buff olmuştan sonra koruyucu melek ya da bombardıman. Gelin kanka red buff. Sende mi kalmış? Gel. Gel bebeğim gel. <laughs> Çok iyi ya. Gel de bakalım şöyle, öyle adam kovalama. Direkt kaçtı çocuk, direkt kaçtı. Ejder'e gidiyor, direkt kaçtı yani. X'e basıp vuracağım. Rastgele hedefe vuruyor X'e bastığım zaman arkadaşlar. Elim kolum uyuşuyor mecbur.
Şunu keselim. Ölmedi mi? Sana vurayım bir tane. Tamam güzel aldık onu da, çok güzel. Öldü hesabı ölmedi çocuk ya. Böyle X'e basınca en yakındaki hedefe vuruyor. 15 10 olmuşuz. Bayağı fed olmuşuz. Ama ne yapacak ya bırak takım? E ile beraber kartı bir koyuyorum. Zıng zıng tek atıyorum direkt. O kaçtı direkt çocuk. Ne çıkmış ne çık. Bir tane vuralım çocuğa. İyi vurdu lan bebe. Bana vurdu da şu kuleyi bir. İtemden korkuyorum. İtem var ya, atıyor yavaşlatıyor. Hayır hayır anneciğim. Öldür onu iyi. İntikam intikam intikam, öldür onu. Öldür onu, öldür. Ha, adamsın adamsın. Kazandık ya bu oyunu. İmkan yok, alamazlar. 55'e 22 ejderleri dahi yok. Zaten hani oyun uzarsa dahi ben arek ittirme yapar bitiririm oyunu. Şuradan ittiririm böyle bitiririm oyunu. Hiçbir şey yapamazlar. Hele şuraya ulti atıp var ya şak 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 diye bitirebilirim ama FF'ler abi. GGVP. GG. GG Boys'u. ADTF ne oynuyor arkadaşlar biliyor musunuz? Mana eşyası yok TF'de artık. Yani Rodof'un kristalisi yok. Bekleme süresi yok. Pırıltıda bekleme süresi yok. Mana yok. Yani Zhonya alıyorsunuz yine şey yok, bekleme süresi yok. Azıcık bekleme süresi veriyor böyle. Yani AP oynayacağınız bir hali neredeyse kalmadı. Yani oynanır yine ama AD'si kadar değil arkadaşlar. Yani AD'si daha iyi. Bakalım yaptığım hasara oradan anlarsınız. AD'si daha iyi oldu. Niye derseniz itemler çok OP. Üçlü kuvvet inanılmaz OP. Aklın sonu Nashor falan bunlar çok OP eşyalar yani. İnanılmaz OP. Ama Nashor bir tık sıkıntı olabilir tabii. AP'miz az olduğu için ama yine de güzel vuruyor. Hoş vuruyor. 25 kalmışız. Gayet iyi bence. Ez de iyi vurmuş aslında ama adam kaç kere öldü? <laughs> 12 kere öldü. Ya biz pek hasar yemedik. Rahat oynadık. Bir için teşekkür ediyorum bu arada, videoyu sonlandırıyorum. Bir beğeni unutmayın diyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.